Sanatçılardan önce de meslek var değil mi?
Eski şeylerden batarya e,
Bekliyorum. Emeği geçen herkese teşekkürler demiş. Şükrü Özdamar, Niğde Bor'dan iyi yayın dileklerimi kıymetli sanatçımız Belgin Gök hanımefendinin seslendireceği bir eseri Niğde Gazeteciler Yazarlar Birliği Klasik Türk Müzik Korosu'ndaki
Bir dakika dur.
Ne o, parlak mı yaptı?
arkadaşlarımdan rica edebilir miyim diyor. İki mesaj kalmıştı. Onu da okuyayım. Ondan sonra artık.
Çık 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 çıkabilirsin.
Tamam. Bu Kürdilihicazkâr şarkıyı gerçekten de halkımız çok sever. Sözler Sırrı Uzun Hasanoğlu, beste Selahattin İnan.
Radyoyu kesmesinler.
Dertlerim
Yok, kesmez.
Yok, radyo.
bende beş ne arar?
Radyo yanıyor. Tavsiye eder yani.
Elem dolu kalbimden gitmiyor hatıralar.
Evet, sen şimdi şöyle elimi ben indirdim mi?
Evet.
Kalan her iz beni içten yaralar.
Evet, başla.
Elem dolu kalbimden gitmiyor hatıralar.
Söyle. Bu bizim radyoculuk artık bitiyor. Yeni ustalar yetişmiyor. Çırak yetiştiremiyoruz. Çünkü kendimize ekmek az ki çırağı nereden vereceğiz? Bu bizimle ölecek herhalde bu meslek.
Kaç yıl oldu?
Ee, aşağı yukarı elli beş elli yıl oldu bu işi yapıyorum ben.
Yani çıraklık hariç usta olarak elli beş oldu. elli beş yıllık bu işi yapıyorum ben. Radyoculuk, teyp, pick-up, yani eski pick-up'lar, bunlarla uğraşıyorum. Fakat şimdi eski pick-up'ların, gramofonların iğnesini ve parçalarını bulamıyoruz. Bulsak bile ee, müşteriye pahalı gelir. Artık antika onlar, parça zor. Böyle bundan sonra bu iş bizimle herhalde son bulacak, bir, bir meslek daha ölüyor. Dışarıdan arayan oluyor telefondan, sabit telefonlarla. Benim sabit telefonum var. Ee, arıyorlar. Parçasını bulursak yapıyoruz ama bulamadık mı olmuyor. Antik olarak kalıyor yani. Zaten şimdiki eski radyolarda e, yayın yok. Orta, kısa, uzun dalgalar yayın yapmıyor. Direkt olarak e, F M kanalından yapıyor. Uydudan yayın yapıyorlar. Onun için eski radyolar çalışmıyor. Çalışsa bile yayın yok. Ee, bir şekilde yaparsak ancak F M, ufak F M radyolar monte ediliyor. Öyle oluyor. Fakat ne kadar olsa kendi verdiği sesi aynı taktığımız radyo vermiyor. Onun kendi tok sesi var, doyurucu sesi var. Ee, ne bileyim plakla, plağın verdiği sesle kasetin verdiği şerit kasetler şeyler vardır. Mesela onlar bantlar vardır. Tekerlek bant. Onların da sesi apayrı bir ses veriyor. Onlar e, müzikten anlayan, müzik hastası olan anlar zaten. Bunun şeyi yok. Ama yok artık parça olmayınca yapamıyoruz. Bilhassa e, şerit bantların, bant, şerit bantlar bulunmuyor. E, onları kaydetmek, dışarıdan doldurtma oluyor. Kendileri e, pek e, ses alamıyor net olarak. Bunu tertibat lazım, teşkilat lazım. Artık bizim bu teşkilatı kurma şeyimiz yok.
Orijinalliğini bozmamak için böyle arkasında
Manisa'dan selamlar. Programımızda başarılar diliyorum.
şöyle bir oto radyosu takıyorum ve hoparlörüne bağlıyorum.
Şarkıyı eşittirdik milyonlarım için saygılar ve saygılarımla.
E tabi e, onun kendi cereyanına değil de adaptörlerle çalıştırıyoruz bunu.
İyi yayınlar demiş. Müjgan Aldemir Ayanoğlu.
Başka türlü çalışmaz bu. E, çok eski model.
Programımıza güzel eserlerle başladı. Keyifle dinliyoruz.
Hatta şey nerede onun arka kapağı?
Başta değerli şefimiz diyor ki ben de evet güzel sestir yani Müjgan Ayanoğlu eşliğinde kendisi de ses çok güzeldir.
Diyor ki bunlar anot, katot eski şeylerden. Bakın
Başta değerli şefimiz Kadir Gökbey olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimizle sıradaki eseri Belgin Hanım'ın güzel sesinden Takder Sanat Müzik ablamız ve Ayanoğlu ailesi için söylerseniz sevgilerimizle diyor.
batarya on iki volt, şey, e, bir buçuk volt batarya, anot yüz yirmi volt. Böyle çalışıyor bu radyo, eski anotlu, katotlu radyo ve e, antenle çalışıyor bunlar.
Saygılarla Sayın Ayanoğlu.
Harici antenle.
Yine muhteşem başladı, yine o güzellikte devam ediyor. Sağlıkla kalın demiş ki bu kadar, bu kadar tesadüf olur.
Bunları böyle canlandırmaya ve tarihi yaşatmaya çalışıyoruz.
Sevgili Belgin. Sonra şarkıyı sen icra edeceksin. Fatma Ateşok, Çanakkale'den sevgiler Belgin Hanım. Tekrar
Geri dönmez artık giden sevgililer, her ümit ufkunda ağlıyor gözler. Bitmeyen çilenin derdin sarhoşuyum, en güzel günler. Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, bu yalnızlık, bu dertler
Böyle eski tarihi eseri vermiyoruz.
bekliyor. Gerekse gerekse
Her sır bulduğu müddetçe. İşte böyle tarihi şeylere can veriyoruz. Bulduğu müddetçe yani bunları.
bir taşıyor.
Böyle biz de eskidik. Makineler de eskidi. Parça da bulamıyoruz. Evet.
Bu da e, şey almıyor. Yani F M kanalı taktım buna. Bu da çalışır vaziyette. Hani kendi hoparlöründen.